Oh be, mis gibi sucuklu yumurta kokuyor. Hayırlı işler. Kırık yumurta var mıydı?
Kırık yumurta mı? O kadar mı tembelsin ya? Kendin kırsana.
O anlamda demedim. Hani ucuz oluyor ya çöpe atılanlar. Kırık, çürük, çarık.
He, yok abi.
Sigara kokusu geldi mi?
Bakayım hemen. Süt kokusu, yoğurt kokusu, sade soda, kola. Heh, sigara.
Sigara içmişim gibi kokuyor muyum?
Öf, evet, leş gibi sigara kokuyorsun.
İyi bari, buyur.
O parfüm neydi ya?
He, sigara kokulu parfüm.
Niye öyle bir parfüm var?
Bunun parası yok. Tezek gibi kokan sigaralardan içiyor. Etrafındaki arkadaşlara mahcup olmamak için sigara kokan parfümden sıkıyor.
Allah Allah, başka ne kokular var?
Aklına gelebilecek bütün ürünlerin kokusu var.
Sucuklu yumurta kokusu var mı?
İkisi birlikte yok ama şöyle sucukla yumurtayı karıştırabilirsin.
Olur, ver de kahvaltıda güzel bir şey yediğimizi sansın komşular.
Al.
Hadi kolay gelsin.
Hadi sağ ol.